on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci yıl dönümünde İzmit Milli İrade Meydanı'nda gerçekleşen anma programına Lastik İş Genel Başkanı Alaaddin Sarı da katıldı. İşçilerle birlikte alana gelen Başkan Sarı, on beş Temmuz hain darbe girişimiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Gerekir ki Türkiye dünyanın merkezidir. Türkiye coğrafi olarak çok inanılmaz e, güzel bir coğrafyada yaşıyor. Baktığımız zaman e, özellikle Avrupa'ya yakın olması, e, Kafkaslara e, ve e, Asya e, Asya'ya yakın olması, İpek Böcek, e, İpek yolunun buradan geçmesi, Orta Doğu'ya yakın olması, e, dolayısıyla Türkiye'nin dört mevsimi bir arada yaşaması, aynı zamanda Türk nüfusu olarak değerlendirdiğimiz zaman da genç ve dinamik, okumuş bir e, gençliğin e, olması her e, dönemde işte bin dokuz yüz altmışlarda başlayan bizim e, çocukluğumuz demeyeyim ama geçmiş dönemlerde okuduğumuz altmışları, yetmişlerde çocukluğumuzu yaşadık. E, geliyoruz yetmiş yetmiş birlerdeki darbelerden sonra seksenlere e, geliyoruz. seksenlerde işte on beş on altı yaşındaydık. O e, darbeyi de e, o dönemler e, yaşadık. Evlerimizin önündeki işte e, şeylerin, askeri e, araçların e, gördüğümüz. Ondan sonra yirmi sekiz Şubatları, e-muhtıraları, daha sonra da son olarak yaşadığımız e, işte Z kuşağı diye e, nitelendirilen bu kuşağın da on beş Temmuz'u e, bir şekilde bu hain darbe girişini e, görmesi de tarihsel süreç açısından önemlidir. E, tabii ki e, Türkiye'de darbeler e, bu ülkenin önünü e, kesmek için emperyalist ülkelerin maşaları, gerek onların ajanları, provokatörleri, onların kullandığı e, Türkiye'nin içerisindeki hain grupların ortaya e, attığı ve halkı galyana getirmek suretiyle yaptığı bir şeydir.